Evet, bugün yine ziyaretlerimize devam ediyoruz. Bugün öğleden önce Cumhuriyet Halk Partisi'ndeydik. Hafta başı da meclisi ziyaret ettik biliyorsunuz. Vekillerimizi, Zonguldak milletvekillerimizi hem Adalet ve Kalkınma Partisi hem Cumhuriyet Halk Partisi vekillerimizi ziyaret ettik. Türk İş Başkanımızı ve bağlı sendikalarımızı Ankara'da ziyaret ettik. Gündemimizde hepinizin de bildiği gibi Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yönetimsel değişiklik adında yapmak istediği, adına da reform koyduğu bir düzenleme ile ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bunun ne kadar ileriye dönük hem Türkiye Taş Kömürü Kurumu ve 19 kitiyle beraber etkileyen yönetimlerinin yönetimsel değişiklik adında yapmak istediği yetkileri kendisine almak ve ilerleyen dönemlerde de bu aldığı yetkiyle beraber bu kurumlar üzerindeki tam anlamıyla daraltma, küçültme, satma, devretme gibi yetkilerini üzerine alabildiği, bu yetkiyle beraber alabildiği, bu yetkinin de sınırsız bir güç olduğu, bunun da bu 19 kiti de ilgilendiren çok tehlikeli bir çalışma olduğunu bizler fark ettik.
Hanefi Bey gelin.
Bugün de bunun için ziyaretlerimize devam ediyoruz. Maden Mühendisleri Odamız Sayın Erdoğan Başkanım da bizimle beraber paydaşımız olduğu için, bizimle beraber bu mücadeleye ortak olması için bugün buradayız. Tabii Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yapmak istediği sistem kurumların satılması, yine söylüyorum, devredilmesi, küçültülmesi, daraltılması, başka şirketlere, başka şirket ortaklarıyla beraber dizayn edilmesi tabii ki halkın malı olan bu kurumları tamamen tehlikeye sokmaktadır. Biz bu uygulamaya kesinlikle karşıyız. Bununla ilgili bir dizi açıklamalar oldu. Sizler de biliyorsunuz. Hem Cumhuriyet Halk Partisi vekillerimizden hem Adalet ve Kalkınma Partisi vekillerimizden açıklama oldu. TTK'nın özelleşmeyeceği, özelleştirilemeyeceği gibi gündemler oluştu. Bizim amacımız hem TTK'nın özelleştirilmesini engellemek hem de bu yasa tasarısının ne kadar tehlikeli olduğunu anlatmak. Bununla ilgili duruşumuz nettir. Paydaşlarımızla beraber, Zonguldak'la beraber, Zonguldak halkımızla beraber, madencilerle beraber biz bu işin sonuna kadar karşısındayız ve sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Bu <clears throat> girişim sadece maden işçileri değil, maden sektöründe çalışan diğer personeli de, mühendisinden işçisine kadar herkesi etkileyen bir durum olacak. Biraz evvel sizin de arz ettiğiniz gibi Maliye Bakanı'nın işte Ocak ayında açıklamış olduğu bir yasa taslağı tasarıda Türkiye Taş Kömürü ile beraber 19 tane kamu kuruluşu hem yönetimsel anlamda hem de finans anlamında yapısal bir değişikliğe giriyor. Bu yapısal değişiklik sonucunda Görünen o ki bu yapı değişecek. Kaldı ki şu andaki yani mevcut sistemle de yönetimle de sıkıntılar var elbette. Ancak bu girişim son derece tehlikeli. Kurumun hem yönetim anlayışı, yani sanıyorum taslak elimize geçmedi şu anda. Taslağın elimize geçmesiyle ilgili çalışmalarımız devam ediyor ama aldığımız bilgiler işte 4 kişinin maliyeden, Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan yönetimde olacak 7 kişi, 3 kişi de yine benzer şekilde oluşturulacak. Kurumun şu andaki yönetim yapısı, yönetim kurulu yapısının hiçbir şekilde tasarrufta bulunamayacağı şekilde bir durum söz konusu. Biraz evvel de ben bir haber aldım, bilmiyorum belki sendikamızın haberi vardır. Meclis tatile girmeyecekmiş herhalde.
Evet, uzatılmış.
Sanıyorum Ağustos ayına kadar uzatılmış. Çıkması gereken bazı acil yasalar söz konusu. Bunun için çalışma yapılacaklar. Sanıyorum bu KİT reformu da bu işin içinde olacak. Bu taslağı hayata geçirmeye çalışacaklar veyahut da geçirecekler. Bu sadece kurumun şirket haline getirilmesi anlayışı. Yani şirketlerin yapısını biliyorsunuz ülkemizde. Şirketlerin amacı, asıl amacı kar etmektir. Türkiye Taş Kömürü Kurumu çalıştığı derinliğe bakarsanız eksi 500-600'lerde çalışıyor. Bu derinlikte hiçbir özel sektörün kar etme mantığı olamaz. Çünkü maliyetler ortada. Tüm dünyada da böyle bu. Ne olacak? İşçilerin, çalışanların sosyal haklarından kesintiler, belki ücretlerinden kesintiler yaşanacak. Önümüzdeki süreçte sendikasızlaşmaya doğru gidecek belki ülkede bu gelinen aşamada. Dolayısıyla sendikayı çok büyük ölçüde etkileyecek, bizim odamızı da etkileyecek girişimlerden birisi bu. Bunu kabul etmek mümkün değil bu anlayışı. Yani kurumun şu anda işlemez hale gelişinin tek nedeni kurumu her türlü, kurumun içinde her türlü icraatı yapmaya kalkışan siyasiler, yandaş atamalar söz konusu. Kurum bu yüzden bu halde. Dolayısıyla kurumu bu hale getiren anlayışın kurumun kurtuluşu yönünde, çözümü yönünde adım atması mümkün değil. Yani daha da kötü bir aşamaya gelecek önümüzdeki süreçte bu olaylar. Bunu yaşayarak göreceğiz. Dolayısıyla biz bu olayla ilgili olarak bu geçtiğimiz pazartesi günü Zonguldak'ta hani bizim Zonguldak Demokrasi Platformu olarak isimlendirdiğimiz bir yapılanma var. O yapılanmayı toplantıya çağırdık. Sayın Başkan'a da haber vermiştim o gün. Ancak işte bu görüşmeleri yapmak için meclise gittiklerini söylediler yönetim kurulu. O yüzden katılamadılar.
Zonguldak'taki tüm sivil toplum örgütleriyle birlikte biz <clears throat> bir toplantı yapıldı. Bu konunun ciddiyeti konusunda tartışmalar gerçekleştirildi burada ve bu olayı sendikayla beraber, sendikamızla beraber, çünkü geçmişte çok önemli roller üstlenmiş bir sendika, Genel Maden İşçi Sendikası. Bunu da düşünerek, bu geçmişten gelen o tecrübeleri dikkate alarak bu salvoyu savuşturabiliriz diye düşünüyoruz. Zonguldak halkının esnafıyla, işçisiyle topyekün olarak bu mücadeleye verilmesi gerektiği konusunda görüş alışverişinde bulunduk Demokrasi Platformu'yla. Ve o toplantıdan sonra da işte dün de, önceki günde Sayın Başkan bizi aradı. Ortak mücadele yürütmemiz gerektiği konusunda destek istedi. Sonuna kadar bu desteği vereceğimizi biz de bu mücadeleyi vereceğimizi. Çünkü bu bir emek mücadelesi. Emekle ilgili, emekçinin haklarıyla ilgili hiçbir girişim, adım atılmıyor, olumlu adım atılmıyor. Sürekli sermaye lehine yasalar çıkartılıyor, düzenlemeler yapılıyor. Bunların önüne geçmek için de elimizden gelen çabayı burada gösterme kararlılığındayız. Ben de tekrar bu ziyaret için sendikaya teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Başkanım, bizim arkadaşlarımız ocakta çalışıyor. Yani Hanifi Bey şimdi aradı.